Evet, anlat bakalım ne oluyor?
Bugün Mert'in evindeydim. Bilgisayarından bir habere bakacaktım.
Bir dakika bir dakika. Mert'in evinde ne işin var senin?
Ya Sarp, şimdi hiç sırası değil. Önce şuna bak sen.
Nereden buldun sen bunu?
Mert'in bilgisayarında gördüm.
Nasıl yani?
Başın belada mı? Korkmalı mıyım yani? Korktuğum kadar var mı? Bir olaya falan mı karıştın?
Yok yok.
Ya o zaman bunun Mert'in bilgisayarında ne işi var acaba?
Başka bir şeyden bahsetti mi sen onu söyle.
Yok. Gördüğümde yalnızdım. Sonra da hiç lafını bile etmedi.
Gördüğünü falan görmedi yani.
Ya hayır, görmedi. Başım belada diye düşündüm. Hemen çektim.
İyi düşünmüşsün.
Kim bu kadın?
Bırak şimdi o kadını. Nerede şimdi bu görüntüler?
Mert'in bilgisayarında. Flash disk takılıydı.
Evde mi bilgisayarı?
Hı hı, almadı yanına.
Başka görüntü var mıydı Eylem?
Ne gibi?
Ya benden başka birisinin görüntüsü falan.
Ya ne bileyim, fark etmedim ki varsa bile, zaman yoktu. Bunu çektim hemen.
Eylem, bu görüntüleri ne yapıp edip almam lazım.
Yoksa başım belada yani, öyle mi? Ne yapacaksın peki, nasıl alacaksın?
Bilmiyorum, bir yolunu bulup alacağım.
Ben nasıl yardımcı olabilirim sana?
Sen yapacağını yaptın zaten. Bundan sonrasını ben hallederim. Sil şunları.
Tamam.
Eylem.
Hı.
Bunu ikimizden başka kimse bilmeyecek.
Tamam. Kimseye söylemeyeceğim tabii ki. Sen nasıl istiyorsan öyle.
Güzel.
Ne yapacaksın peki?
Mert'in evine gireceğim.
Ya nasıl? Çok tehlikeli değil mi?
Başka yol yok gibi gözüküyor.
İstiyorsan ben yardımcı olabilirim.
Yok yok, seni tehlikeye atamam. Ben hallederim. Nerede bunun evi?
Onu söylerim, o kolay da. O eve girmek biraz zor.
Niyeymiş o?
Çünkü asansörle direkt daireye çıkıyorsun. Asansör için de özel bir kart falan var. Bir garip.
Başka bir yol yok mu bu daireye girmenin?
Aslında var. Bir de merdivenler var ama kullanılmıyor.
Hah, orayı denerim. Yaz şuraya adresi.
Tamam hadi git sen.
Hastayım ha senin şu soğukkanlılığına. Nasıl gideyim? Bacaklarım titriyor korkudan.
Tamam hadi merak etme ben hallederim. Hadi. Ben bakarım başımın çaresine gel. Hadi. Neyin peşindesin lan sen?